Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Valorant'ta aldığım bir hatanın yani van dokuz bin beş hatasının çözümünü göstereceğim. Umarım işinize yarar, iyi seyirler. İlk olarak arama yerine C M D yazıyoruz. C M D yazdıktan sonra komut sistemine sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Çıkan sekmeye benim yazdıklarımı yazacaksınız. B C delete slash set hyper off yazıyoruz. Enter'lıyoruz. İşlem başarıyla tamamlandı diyor. Burada bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor. Bilgisayarı yeniden başlatmadan önce aldığım hatayı hemen sizlere de göstereyim. Gördüğünüz gibi van dokuz bin beş hatasını verdi. Tamam diyoruz. Hemen bilgisayarı yeniden başlatıp geliyorum. Bilgisayarı yeniden başlattık. Oyunun açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kodu yazdıktan sonra oyunumuz açıldı. Unutmadan bunu nasıl açıp kapatabilirsiniz onu da göstereyim. Tekrar açıp kapatmak zorunda kalacaksınız. Bu emülatör ve sanallaştırma uygulamasını kullananlar için geçerli. Tekrardan sanallaştırmayı açmak zorunda kalacaklar. Valorant'a girerken yine aynı hatayı alacaklar. O yüzden tekrar kapatmak zorunda kalacaklar. Haberiniz olsun. Bunu yine kapatıp açmak için komut sistemine gireceğiz. Biz buraya off yazmıştık. Siz tekrar açmak için on veya auto yazacaksınız arkadaşlar. Auto yazınca kesinlikle açılıyor. Onun da bilgisini vereyim. Bunu yapmak zorundasınız çünkü emülatör ve benzeri uygulama kullananlar tekrardan açmak zorunda kalacak. Kapatıp bilgisayar yeniden başlatıp tekrardan Valorant'a girebilecekler. Haberiniz olsun. Bugün sizlere Valorant'ta olan van dokuz bin beş hatasının çözümünü gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.